Arkadaşlarımıza ve T T B Genel Sekreteri Sayın Vedat Bulut'a da söz verelim. Duygu ve düşüncelerini ifade etmeleri için.
Şimdi arkamızda gördüğümüz hastane, şehir hastanesinde acil servis tıklım tıklım dolu. üç beş dakika M H R S randevularıyla insanlar sağlık hizmeti almaya çalışıyor. E, randevular e, telefonlarda aylarca alınamayan e, klinikler var. E, yedi bin hekimimizse bu hastalarımıza hizmet edelim, bu kuyruklar azalsın diye gayret gösterirken onların bu işi yapmasını engellemek akıl tutulmasından başka bir şey değil. Kaldı ki Anayasa Mahkemesi'nde daha önce bu konuyla ilgili pek çok düzenleme iptal edilmişken her gün muayenehane hekimleriyle ilgili yeni yönetmelikler çıkarmak, fiziki mekanları ile ilgili kısıtlamalar getirmek ya da sözleşmelere mecbur ederek özel hastane zincirlerinde ucuz emek olarak kullanılmaya çalışılması kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Tıp hekimliğinin binlerce yıllık geleneği vardır. Hastalarıyla e, iletişim içerisinde onların sırlarını koruyarak e, bağımsız bir şekilde hekimlik yapmak bizim geleneklerimiz içerisindedir. Ve yedi bin hekimimizi mağdur eden bu yönetmeliğin en kısa sürede böyle değişiklik yaparak, onararak e, giderilebilecek bir şey değildir. Ortadan kaldırılması gerekiyor ve hatta e, bir takım düzenlemelerle de çalışmalarındaki diğer kısıtlamaların da kaldırılması gerekiyor. E, biz e, muayenehane hekimlerimizin bütün hukuki çalışmalarında yanlarında olacağız Türk Tabipleri Birliği olarak ve dayanışma içerisinde bu günleri de aşacağız. İnsanlarımız daha iyi sağlığa kavuşsunlar diye saygılar sunuyorum.